Merhaba sevgili arkadaşlar. Lütfen bu dinlemekte olduğunuz hikayelerin ibretlik ve ders niteliğinde olduğunu unutmayın. Ayrıca bu tarz hikayelerin devamı için bir kelime dahi olsa yorum yaparak, abone olarak, beğenerek destekleyebilirsiniz. İyi dinlemeler.
Yılın en karanlık gecesiydi. Ay, gökyüzünde soluk bir leke gibi sallanıyor, rüzgar ağaçların dallarında fısıltılar fısıldıyordu. Burası, kimsenin girmeye cesaret edemediği kanlı çamlıktı. Köyün yaşlıları, ormanda ifritlerin düğün yaptığı gecelerden bahseder, merak edenlerin geri dönemediğini anlatırdı. Fakat o gece, Hasan ve arkadaşları dedikodulara aldırmadan ormanda avlanmaya karar verdiler. Ellerinde meşalelerle ilerlerken birden her şey sessizleşti. Ne bir kuş ötüyordu, ne de rüzgar esiyordu. Arkalarına döndüklerinde geldikleri patikanın artık orada olmadığını fark ettiler. Karanlık bir boşlukta hapsolmuş gibiydiler. Sonra sesler başladı. İnce, tiz kahkahalar ağaçların arasından yankılanıyordu. Meşalelerinin ışığı bir şeylerin kıpırdadığını gösteriyordu ama ne olduğunu seçemiyorlardı. Derken ağaçların arasından alevler yükseldi. Bir düğün alayı belirdi. Gelin, boynuzları ve siyah tırnaklarıyla cehennemden fırlamış gibiydi. Damat, vücudu kertenkele pullarıyla kaplı, çukur gözlü bir yaratıktı. Etraflarında dönen ifritler, alevlerden bir çember oluşturmuştu. Çığlık atan Hasan ve arkadaşları kaçmaya çalıştı ama ayakları yerden kesildi. Sanki görünmez eller onları düğünün içine çekiyordu. Etraflarındaki ifritler çığlıklarla şarkılar söylüyor, bedenleri yamulmuş varlıklar gölgeler içinde dans ediyordu. Gelin, tırnaklarını Hasan'ın yanağına sürttü ve ona baktı. "Bizimle kalacaksın," diye fısıldadı. O gece Hasan ve arkadaşlarından bir daha haber alınamadı. Köyde anlatılanlara göre her yıl o gecede ormana yaklaşanlar, uzaktan gelen korkunç kahkahaları ve haykırışları duyarmış. Ve eğer çok dikkat kesilirlerse, o cehennem düğününde kaybolmuş avcıların çığlıkları hala yankılanırmış. Mert, o gece garip bir rüya gördü. Karanlık bir odadaydı, tek ışık kaynağı tavandaki küçük bir ampuldü ama titrek bir şekilde yanıp sönüyordu. Rüyanın içinde olduğunu biliyordu ama rüya fazla gerçekçiydi. Odanın ortasında eski, tahta bir sandalye duruyordu. Sandalyede bir şey vardı. Simsiyah, kıpırdamayan, nefes bile almayan bir şey. Mert, istemeden de olsa yaklaşmak zorunda kaldı. Ayakları sanki iplerle kontrol ediliyormuş gibi onu ileri itiyordu.
Tam sandalyenin önüne geldiğinde o şey kıpırdadı. Hızla irkilerek gözlerini açtı. Nefesi düzensizdi, alnından soğuk terler boşanıyordu. Rüya bitmişti. Ama tuhaf bir şey vardı. Odanın içinde bir şey hissetti. Kapı açıktı. Uyumadan önce kapıyı kapattığını hatırlıyordu. Ama şimdi aralık duran kapının ardındaki koridor zifiri karanlıktı. Karanlığın içinde bir şey varmış gibi hissediyordu. Bekleyen, izleyen bir şey. Boğazı kurumuştu. Telefonunu almak için elini uzattı ama elleri uyuşmuş gibiydi. Parmakları titredi. O sırada koridordan hafif bir ses geldi. Tık, tık, tık. Sanki bir şey yavaşça ilerliyordu. Ayak sesi değildi bu. Daha çok tırnakların ahşap zeminde sürtünmesi gibiydi. Mert'in nefesi kesildi. Tüm vücudu kilitlenmişti ve sonra fısıltıyı duydu. Gözünü açma. Ses tam kulağının dibindeydi ama odada kimse yoktu. Mert, korkudan titrerken yatağın altından gelen bir nefes sesi duydu. Çıt, çıt, çıt. Tırnaklar zeminde sürünerek yatağın kenarına kadar geldi. Mert, tüm gücüyle gözlerini kapadı. Eğer açarsa orada ne olduğunu görecekti. Ama o an yorganı hafifçe kaydı ve ardından soğuk, kemikli bir el yüzüne dokundu. Nefesini tuttu. Bunu hayal ediyor olmalıydı. Hayal ama el hareket etti. Parmaklar yavaşça yanaklarından aşağı süzüldü ve boynuna doğru ilerledi. Biri onu tutuyordu. Tam o anda odanın diğer ucundan başka bir ses geldi. Sakın gözünü açma, yoksa o da açar. Mert'in nefesi boğazında düğümlendi. O da açar mı? Bütün cesaretini toplayarak dua etmeye başladı. O an o şey hareket etti. Yatağın ayak ucuna kadar sürüklendi ve o korkunç, boğuk sesiyle tekrar fısıldadı. Açtığında ben de açacağım. Mert'in göz kapakları titredi. Daha fazla dayanamıyordu. Ve o anda yüzüne sıcak bir nefes üflendi. Gözlerini açtı ve o an odada göz bebekleri olmayan bir surat onu izliyordu. Bağırmak istedi ama sesi çıkmadı. Sadece içini delip geçen bir çığlık duyuldu ve sonra her şey karardı.
Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Umarım hikaye biraz da olsa geleceğe dair size ipuçları vermiştir ve bundan sonraki adımlarınızı atarken bir nebze olsa da yardımcı olur. Kapılarınız ve telefonlarınız hayırlı haberler için çalsın. Hoşça kalın.